Yüzündeki tüm kılları kesin ben. Aynen Obreyna. Aynen kanka. <laughs> Kendim keseyim bari.
Yok.
Nasıl yok ya?
Yok yok.
Yok
Berkcan kes.
Tam bir tane...
yok, burası G T A San Andreas'ın berber shop'u.
Hayır hayır hayır. Aynen.
Peki ben böyle bir cezaya maruz kaldım.
Canlı yayında anlat sebebini de.
Neler hissediyorsun?
Canlı yayında Yağız'la de Berkcan Güven'in Berkcan Güven'in e, canlı yayınında Twitch'te deney saatinde karpuz kimde patlayacak oynadık.
Biraz şöyle öne gel.
Ben de patlamış. Efe söyledi. Efe söylüyorsa doğrudur.
Çünkü Efe C N N'e çıktı.
<laughs> Efe çünkü C N N'e çıktı. C N N'e yalan söyleyenler almazlar.
Ben çıkamadım mesela. Neden? Çünkü ben bir yalancı bir piç bastırım.
Sonuç itibariyle kaşlarım kesiliyor şu an.
Bu programın adı değişip Piç Busters mı koysak?
Peach Busters.
Ben buraya bakıyorum. Kaşımı isteyen kessin. Gözlerimi kapatıyorum. Açtığımda bambaşka yeni bir insan olacağım.
Damn son, this, this science lab is going fast man.
Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu, bu sahne altına müziği hak ediyor. Chat ne açalım müzik? Bir dakika. Hemen öyle kesmek yok. Kaşım kesilirken çalacak müzik chatten gelsin.
This, this Twitch stream is going.
Kaşlar uzamıyor diyorlar ya. Kaşlar uzuyor mu?
Kanka nasıl uzamaz ya?
Kanka uzuyor. Dün sen bana söylemedin mi oğlum uzuyor hemen diye.
Ya ben seni ikna etmek için söyledim onları.
Allah Allah.
Ben benim başıma geleceğini ne bileyim.
Biliyorduk işte, biliyor.
Kaşlar uzuyor mu?
Kaşlar uzuyor mu? Nasıl bir soru ya?
İlerle. Aşağıda ilerle çalsın diyorlar.
Yok, ilerle çalmasın.
Bence de.
Daha böyle şey bir şey.
Sinan Azer Bülbül başaramadım.
<laughs> Aynen. Aynen bu çalsın.
Excalibur'dan gelmiş. Azer Bülbül başaramadım açıyorum.
Bittin oğlum.
Başaramadım remix açıyorum chat. Bana daha uyar.
Ya da şey aç. Tupac İbrahim Tatlıses.
on numara parça.
Tupac İbrahim Tatlıses.
Ee, stil neye yarar mı?
Stil neye yarar? Tupac değilmiş, neymiş?
Doktor Dre.
Yağız biz gel, biz etrafında dans edelim. Kaşları gitme dansı. <laughs> Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat.
Kesiyor musun?
Evet. Artık sosyal medya için her şeyi yapmaya hazır bir insan olduğunun bir anı bu.
Ya çok kötü.
Kanka yapamıyorum.
Ya yapma.
Birini sen al, birini ben alacağım.
<laughs>
Dur dur şunu, şunu çek şunu.
Beyler abartmayın ya, abartmayın ya.
Kanka bir bakar mısın?
Hayır bakma.
Kanka diğer.
Diğerine gel. Diğerine gel. Sen çek ya kanka. Sen kameramansın oğlum.
Çekiyorum kanka, birini de ben çekeyim onu.
Ya! Gözlük nerede? Gözlüğü verin.
Dur tam kesememişiz.
Gözlüğü verin hadi.
Dur dur tam kesememişiz. Kanka vallahi tam
Uydurma ya.
Kanka uydurma deyip neyden kaçmaya çalışıyorsun?
kesemedik.
Kirpiklerime dikkat et.
Tamam.
Harp neye yarar, söz neye yarar.
<laughs> Bakayım bir.
Allah aşkına gözlüğü verin. Ne olursunuz. Çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Gözlük elinde verecek gözlüğü.
Ne olursunuz Allah rızası için gözlüğü verin. Ne olur. Bunu değil diğerine. Ne olur diğerini verin. Ne olursunuz.
Niye kırdın lan gözlüğü?
Gözlüğü ver. Büyük gözlüğü.
Bu Prada, bunu kırma. Hop.
Aa bir şey olmadı lan yetkin.
Yeni formuna ulaştı yetkin.
<laughs>
Kanka.
Mutlu musunuz? Mutlu musunuz? Bana bu oldu da yani siz mutlu musunuz? Ben bakmayacağım ki kendime. Böyle devam edeceğim hayatıma.
Hayır bak. Bak bir.
Hayır hayır bakamam, hayatıma böyle devam edeceğim.
Bak bir konfe, bir, bir yüzleş kendinde. Gerçek kendinle yüzleş.
Hazır hissetmiyorum kendimi.
Kanka hadi hadi.
Yüzleşme zamanı.
Yüzleşme zamanı bu zaman.
Allah Allah yok ya. Tam bakmayayım kanka böyle.
Kanka bak kötü olmadı vallahi, Allah belamı versin.
Oğlum yalan konuşma, yalan konuşma.
Kanka vallahi kaşın yok gibiydi zaten, şimdi hiç yok gibi oldu. Hiç o hiç kok.
Sen ne yapıyorsun kanka? Deneysel çekim mi?
Hayır, açtığın zaman oradan sana geleceğim.
Buraya.
Kameramanlık kasıyorum bir tık.
<laughs> Kanka direkt yetkin çeksin. Oy oy. Yetkin hadi bak kendine. Bak bir aynadaki
Kanka
Kanka hiç hazır hissetmiyorum
güzelliğine.
açsana ya, ben biraz daha görmek istiyorum seni o şekilde.
ya.
<laughs> Bizden esirgeme bari.
Kanka bak chat diyor, bak çok iyi oldu. <laughs>
Bir şey diyeceğim, yetkin yakıştı lan ya.
Yetkin var ya kötü olmadı bence.
Kanka harbi yakıştı. Daha tarz sert bir adam oldun. Hani bana hep derdin ya.
Aynen çok sert bir adam oldu.
Güzel olacak diye.
Oğlum ne olmuş bana
Burak Güngör gibi.
Evet oğlum,
ya?
Burak Güngör'e benzedin oğlum.
aç aç aç.
Sus
Evet evet
İstediğin,
sus!
evet evet.
istediğin sertlik o değil miydi?
Aç aç aç, güzel oldu.
Uf, Burak Güngör'ün elinden alma zamanı mesleğini.
Kanka yok ya.
Kanka hadi karşılaşma zamanı hadi.
Kanka bir hadi kaldır artık hadi.
Hadi hadi korkma bu kadar. Kestin artık.
Eserinize bakın, eserinize.
Tükür kameraya tükür.
Eserinize bakın.